Bugün avatar moduna bakıyoruz. Evet, az çok bununla ilgili bilgin varsa dostum zaten eklentiyi anlayacaksın. Benim tanıtacağım bu pusulayla beraber her şeyi yapabileceğiz. Yani oyunumuzda hava bükmek gibi, ateş saçmak gibi her şeyi görmek istiyorsan bence video sonuna kadar izle. Çünkü kaçıracak olan ben değilim, tam olarak sen olursun bu sefer. Onu söyleyeyim bak. Ben uyarımı yaptım abi, daha karışmıyorum. Şimdi eklentiden şöyle bahsedeyim. Az çok bilgin varsa diye sana sormuştum. Çünkü avatarı zaten birçoğumuz biliyordur. O yüzden buradaki özellikleri artık Minecraft'a getiren bu mod sayesinde birçok şey yapabileceğiz. Yani havayı bükmekten bahsediyorum. Bakın daha ne diyebilirim ki yani. Hemen başlayalım diyorsun, haklısın, merak etme, hemen başlayacağız. Tabii ki burada modun vermiş olduğu bir tane pusulayla başlıyorsunuz oyuna. Yani bu kendi otomatik geliyor envanterinize kurduğunuzda ve doğru kurulum yaptığınızda, ben kurulumdan doğru kurulumu öğrenmek istiyorsan da orada göstereceğim zaten videonun sonuna doğru. Onu da kaçırmanı önermiyorum. Bence kaçırma. Şimdi ben pusulama basılı tuttum. Bakın burada hemen bir ekranıma yazı geldi ve Fire modunda olduğumu söyledi. Yani ateş saçma modundayım. Bu moddayken envanterime dikkat ettiyseniz şurada hemen bir özellik zaten envanterimin birinci slotuna verildi. Ve bu her saniye çalışmaya başlıyor. Zaten burada size söylüyor. İşte hazır ol falan filan diye bekleme süresi bitti şu anda mesela bu özelliğin ve bana vermiş olduğu birçok farklı yan özelliği görebilirsiniz. Bununla beraber hız özelliğiyle işte zıplama arttırmayla beraber sizi destekleyen özellik listesi var aslında baktığımızda. O yüzden şimdi özellik listesine ufaktan bir bakalım. Hatta elimize madem bu gelmişken bununla beraber devam edelim. Zaten başta gösterdiğim mekanik pusulayla beraber her basılı tutuşunuzda mod değiştiriyorsunuz. Yani modlara başta seçtiğim örnekte olduğu gibi Fire'a mesela geri dönmek istiyorsanız biraz daha fazla basılı tutup diğer modlardan arasında geçiş yaptıktan sonra tekrardan ona denk gelebileceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Zaten bunu video içinde beraber modları değiştirerek her birine bakmaya çalışacağız. Ama önce şu ateş özelliğinden bahsetmek gerekiyor. Bakın zaten kullanmak için ne yapıyorum? Hemen ekrana basılı tuttum. Windows 10'da siz sağ tıklayacaksınız. Aynı şekilde pusulayı açmak için de sağ tıklamanız gerekiyor. Söyleyeyim. Bakın zaten otomatik olarak kendisi bu özelliği ve animasyonu verdi. Ve şimdi ben bu animasyonla beraber dostlarım bakın zaten şu şekilde özellik altımdayken de hemen istersen şu şekilde göstereyim, daha iyi anlayacaksın bunu kamera açımı değiştirerek. Çünkü kamera açını değiştirdiğinde arkadaşların da seni bu şekilde görecek anlamına geliyor. Hem bunu da anlamış olursun aslında bir yandan da. Bak hemen ayağımın altına bakmaya çalıştığımızda şu anda bu özellikteyken ateş özelliğini kullanıyoruz ya şu anda. Şöyle ateşler saçılıyor, gördün mü? Karakterimle beraber mesela shift'e bastım, eğildiğimde mesela bu şekilde dumanlar falan çıkıyor. Gerçekten güçlü bir karakter gibi burada görünebiliyoruz oyun içinde bunları kullanırken. Bir de şey sorabilirsin tabii ki, bana bir kostüm veriyor mu, bir şey veriyor mu? Bakın zaten burada vermiş olduğu bir özellik aslında envanterde göze çarpıyor. Bu da zaten birçok şeyi yapmak için muhtemelen kullanılıyor. Burada pusulayı da zaten görüyorsun. Bak buradaki diğer özelliklerde zaten bize pusulanı vermiş oldu. Ateş özelliği. Mesela ben bunu pusulasız kullanmak istiyorsam, pusulayla uğraşmak istemiyorsam, başta verdiğim örnekteki gibi direkt belli bir özelliği kullanmak istiyorsam buradan envanterimi alıp kullanmaya devam edebilirim tabii ki. İlla pusulaya muhtaç değilsiniz. Bu sefer suyu seçtim. Bak suyun olduğu bir yer zaten şu anda karşımda. Bu özelliği rahat bir şekilde kullanmak için tabii ki envanterimden seçmeyi unutmuyordum. Bakın hemen burada zaten var. Bastım şu şekilde, gördünüz mü? İşte suya animasyon veriyor. Bu şekilde suyu biraz daha büküyor mu diyebiliriz. Sanırım öyle bir şey diyebiliriz. Yani ben çok fazla böyle detaylı bilmiyorum avatar. Şunu biliyorum ki işte havayı bükme özelliği var, bilmem ne falan filan. Sanırım bununla ilgili su da bu şekilde çalışıyor diye tahmin ediyorum. Şu şekilde basılı tuttuğumuzda bakın böyle sular getiriyor diye görüyorum. Hani çok da fazla, evet mesela bakın şurada oluşturmuş olduğu bir bükme efektini şu anda gördüm. Bakın biz özelliği kullandığımız yerde şuradan aşağıdan ta yukarı doğru bir yer oluşturdu sanırım, yanlış anlamadıysam. Bunu Minecraft koyduysa çok gülerim. Kesin bu şekilde bir şey olabilir, bilmiyorum. Eklentinin yapmış olduğu şu anda magma bloğu burada olabilir, onu bilmiyorum. Biraz daha denemek lazım.
Neyse abi, önemli değil, en azından deniyoruz beraber. Çünkü eklentiyi beraber denemek daha gerçekçi oluyor benim bildiğim. Şimdi zaten baktığımızda bu su özelliğiyle beraber kazandığımız diğer özellikleri burada görüyorsunuz. Bakın zaten suda nefes alma özelliğiyle beraber kazanıyorsunuz. Çünkü zaten su özelliği, yani suyu bükmeye çalışıyorsunuz aslında baktığımızda. Biz ne kadar bükebildik orası tabii ki muamma ama. Şimdi eklentimizin isterseniz diğer pusula özelliğine tıklayalım ve diğer özelliğine geçelim. Buradaki özelliğimiz tam olarak normal bir, yani main bir avatar özelliğine geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm özelliklerimiz veriliyor aslında baktığınızda. Avatarın işte kendine özel bir kıyafeti yok, bir şeysi yok, verebileceği bir özellik yok onu giydikten sonra ama tabii ki kıyafete gerek yok aslında burada baktığınızda dostlarım. Avatar özelliğine denk geldiğinizde birçok şeyi avatara dönüşemeseniz de gerçekten de oyunda kullanabiliyormuşsunuz. Bakın zaten burada her şey var. Biz birinci özelliğini zaten kullanmıştık. O yüzden şimdi ikinci özelliğine geçmenin zamanı geldi bence. Bakın birinci özelliği yanlış gösterdiysem bir daha göstereyim. Bu şekilde blokları üstüne saçan bir mekanik var. Yani orada bir oyuncu varsa o da sıkışacak ve diğer canlara bu şekilde hasar da verebileceksiniz. Yani dünya üzerinde bayağı bir değişiklik yapabildiğinizi şu anda ekranda görebilirsiniz muhtemelen diye düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz abi orada kaplumbağalar? Bir abone olmayı hatırlatsanıza ya. Bak abone olmuyorsun, like atmıyorsun. Özellikle like atmayı çok unutuyorsunuz dostlarım. Bunu yapmazsanız, like atmaya başlarsanız gerçekten sevinirim. Yani videoyu izliyorsunuz ama like atmayı unutuyorsunuz. Belki de abone olmayı da unutuyor olabilirsiniz. O yüzden biraz daha dikkatli olursanız bence kanalı sevenler için mükemmel bir destek. Yani bana da destek olursan zaten her türlü senin için mod atıyorum biliyorsun. Desteksiz hiçbir şey yapamıyorum abi, öyle söyleyeyim sana. Bu arada bu özellikteyken bakın hemen zaten birinci özelliğimin arkasında bıraktığı partikülleri görüyorsunuz. Yeşil bir şekilde gezebiliyorum etrafta. Ayaklarımın hemen orada sağ ve solunda olmak üzere bir animasyon artık benimle beraber geliyor bu özellikteyken. Öyle söyleyebilirim. Bu arada her özelliği kullanmak ve buradaki pusulayı kullanmak zaten sadece basılı tutmaya veya Windows 10'daysanız sağ tıklamaya bakıyordu. Çok uzattığımı biliyorum. Hemen şuradan bir ikinci özelliğimize geçtik. Bu da sanırım dünya ile alakalı bir özellik. Bakın şu anda kullandım ben bunu ve dünyayı biraz değiştirdim sanırım. Yanlış mı anladım? Evet bakın dostlarım, animasyonla beraber oradaki blokları kırabiliyorum ya da biraz daha mı içine doğru kırıyor? Orasını tam anlayamadım ama şu anda mesela şuradaki kumalardan çok fazla, kumalardan diyorum, kumlardan çok fazla anlayamayız. Burada şarjım da bitiyor. Abi senin için uğraşıyorum yani. Bir like atmak, abone olmak bence çok zor değil. Ama sadece sanırım buraya mı etki edebildik abi? Biz sadece kuma mı etki edebiliyoruz? Yani öyle de olabilir. Bilmiyorum şu anda niye çalışmıyor onu anlayamadım dostlarım. Ama olsun, sıkıntı yok, özelliği gösterdim. Ne yapıyordu burada animasyonla beraber birçok bloğu burada kırıyordu. Hatta şu anda ne oluyor ekranıma bilmiyorum abi. Birazcık karıştı diyeyim. Öyle söyleyeyim, konuşamıyorum abi. Olabilir öyle şeyler. Özelliği sıfırlamak için eğer bu şekilde bir durumda kaldıysanız zaten boş eli seçtiğinizde dostlarım bakın her şey siliniyor. Muhtemelen bununla ilgili bir şey çok fazla böyle takılı kaldığı için veya çok fazla basılı tuttuğunuz zaman böyle bir özellik olabilir. Sanırım şu anda niye dünyayı düzenlemiyor onu bana sormayın abi. Ona yapacak bir şey yok. Neyse hemen diğer özellik. Burada da ateş özelliğini göstermiştik. Tabii ki ateş özelliğini kullandığımızda şu anda sanırım dünyaya bir ateş saçması gereken bu özellik hiçbir şey yapmıyor. Evet mükemmel. Mesela evet şu anda yaptı, pardon yanlış söyledim. Bakın orada ateş animasyonlarıyla birlikte işte yükselen bir şekilde böyle çapı artıyor. Bakın etrafımızda şu anda ateşler var ve bize yaklaşan tüm oyuncular hasar almaya başlayacak muhtemelen, yanlış anlamadıysam bu olayı. Yani bildiğiniz bakın ne kadar yarı çapınızda böyle bir ateş saçtı, işte gelen oyuncuları yakmaya başlayacak. Öyle bir animasyon da olabilir. Normalde normal şartlarda oyunum çok fazla kasmazken şu anda 40 FPS falan gördüm. O zaman diğer özellik. Buradaki hava özelliğini gerçekten bence kullanabilirsek mükemmel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bakın dostlarım bu şekilde siz bir canlıları da işte Creeper'dır, zombidir, bunları da bir şekilde savrulma efekti verirsiniz bu havayla muhtemelen diye düşünüyorum. Bakın zaten işte zombisidir, her şeysidir, her basılı tutuşumuzda bu özelliği aktifleştirerek etrafımızdaki canlıları, O gösterdiğim ateş özelliğinde olduğu gibi etrafımızda bir çember böyle ateşleniyordu ya, böyle yuvarlak bir yer. Zaten bu bizim avatarın bildiğimiz sanırım birinci özelliği diyebiliyorum. Hava özelliğinden bahsettim o yüzden. Şimdi istersek bu özelliğe geçelim. Yani su özelliği. Aslında bunu zaten pusuladan bakmıştık ama bakın ne göstermiş oldum size. Buradaki birinci özelliği, yani şu avatar özelliğindeyken pusulanız. Bakın bu pusula zaten avatar özelliğinde olması lazım ki siz bunları kullanabilin. Mesela ben şu anda havayı seçtim. Tek bir özelliği kullanmış anlamına geliyorum ama mesela ne yaparım? Bu şekilde avatar özelliğine kadar gelmeye çalışırım tekrar. Menüler arası geçiş yapıp oraya geldiğim zaman zaten tüm menülerdeki neredeyse her şeyi direkt envanterime veriyor. Yani karaktere dönüştürmese bile gerçekten tüm özellikleri veriyor. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten güçlü oluyorsunuz yani. Öyle söyleyebiliriz bence. Özelliğe göre özellik veriyor. Öyle söyleyeyim size. Ekstra kazandırdığı güçler bunlar. Muhtemelen şu anda mod yapımcısı bunu buraya eklememiş ya da herkes özel olmasını sağlamak dışında sadece tek bir kişiye özel olsun diye yaratıcı envanterde sadece koymuş olabilir. O zaman artık videonun sonuna doğru gelelim. Ne dersin? Zaten şurada da göstereyim. Bak tüm yaptığım işlemlerde burada her şey bekleme süresiyle beraber, yani belli bir bekleme süresinden sonra tekrardan diğer özelliği, mesela özelliğini kullanmaya devam edebiliyorsun. Her şeyi burada sana bilgilendirmek için mesajlar var. Hepsinden bahsettiğimi düşünüyorum. O yüzden şimdi kuruluma geçelim. Sonrasında videonun yavaş yavaş sonuna doğru geliriz diye tahmin ediyorum. Tabii ki sen şimdi şeyi sorabilirsin. Deneme özelliksiz ben bunu kullanabilir miyim? İstersen şöyle yapalım. Hem eklentinin kurulumunu göstereyim hem de denemesiz bir şekilde kurmayı deneyelim. Bakalım özellikler geliyor mu? Oradayken eğer çalışmazsa orada videoyu bitiririz. Çalışırsa da çalıştığını söyleyip orada yine videoyu bitiririz. Evet, biraz komik oldu ama aynı kapıya çıkıyor. Zaten kurulum da aynı kapıya çıktığı için ben yeni video hemen oradan oluşturup gözünün önünde deneme özelliklerini açmadan sadece kaynak ve davranış paketini kurmam gerekiyor. Yani her türlü bunları açmak zorundasınız. Yani deneme özelliği gerektirmese bile, daha doğrusu buna garanti veremem. Gerektirmese bile bazı şeyler çalışır, bazı şeyler çalışmaz. %50 %50 bir şans verebilirim belki. Size söylediğim en önemli şey buradaki kaynak paketleri ve davranış paketlerinden her türlü açmak zorunda olduğunuzu söylemeye çalışıyorum aslında baktığınızda. Bakın deneme özelliklerinin hiçbiri şu anda etkin değil. Zaten şuradan hemen etkinleştirdikten sonra burada hemen gözüktü zaten. Yeni arayüzde genelde en altta gözüküyor. Yeni kurduğun zaman eklentiyi buraya eklediği zaman geliyor. Ama istersen eski arayüzdeysen, düzenleme yapıyorsan bir dünyada eski arayüz karşına çıkıyor ya, orada genelde en üstte gözüküyor. Öyle söyleyeyim sana. Orada da paketlerimi seçmen gerekiyor. Burada da tam olarak kullanılabilir özelliğini seçmen gerekecek yeni arayüzdeysen benim gibi. Hemen geliyorum, davranış paketinden de seçiyorum. Bunu bakın etkinleştirmeyi unutmuyorum. Onu söyleyeyim size, iki taraftan da her türlü açmak zorunda olduğunuzu zaten söylemiştim. Gördüm mü eklenti zaten burada çıktı. Etkinleştire bastım, artık olay bitti. Çünkü deneme özelliğini denememeye çalışıyoruz. Daha doğrusu açmadan denemeye çalıştığımız için ben şu anda burayı da göstereyim. Bak hiçbiri şu anda açık değil oyunumda. Evet, eklenti yine aslında baktığımızda %50 %50 sanırım çalışabilir bir konumda devam ediyor olayına. Hemen burada bastığımızda dostlarım bakın aslında gerçekten de çalışıyor gibi gözüküyor. Şöyle bakalım mesela buradaki ateş etme, pardon yani daha doğrusu şu alev özelliğine bakın mesela şu anda özellik çalışmaya başladı. Yani az önce gösterdim ya size. Az önce orada bug'a girmişti sanırım dostlarım. Fazla fazla bir araya kullandığınız zaman bir özelliği sanırım bir tık sıkıntı yaratabiliyor ama burada da yine göstermiş oldum aslında, iyi oldu burada baktığımız. Bakın bu şekilde kendi kendine orayı kazıyor, bayağı yüksek bir range dediğim, yani bayağı yüksek bir çapta kazıyor. Bakın mesela buraya kadar gelmiş, şuradaki kömürleri kırmış, işte XP'ler falan gözüküyor. Bakın ne kadar büyük bir mağara oluşturmuş ve gittiğimiz Her yere bu şekilde mağara açmaya devam ediyor yanlış anlamadıysam. Tabi sıfırlamak için de hemen şöyle bırakıyoruz. Boş bir yere seçiyoruz. Birazcık bekliyoruz. Her şey sıfırlanıyor. Tabii ki bunları kullanırken de benim gibi çok fazla üzerine basılı tutup da işte hataya sokmayın, öyle söyleyeyim size. Yoksa her türlü kullanırsınız yani, sıkıntı yok. Yani şunu söyleyebiliriz. Madem bunları da gerçekleştirebiliyorsan muhtemelen denemesiz de kullanabileceksin. Ama yine de garanti olsun diye istersen deneme özelliklerini benim gibi açabilirsin. Yani çoğu eklenti zaten deneme özelliği istediği için her türlü daha iyi çalışması için önemli ama sana kalmış. Bak bu şekilde de bu eklenti için en azından konuşursak çoğu özelliği çalışıyor. Madem bunu da gösterdiysem gösterebileceğim başka bir şey kalmadı. Gerisini sana bırakacağım. İnceleme kısmından sonrasını tabii ki like atarsan, abone olmadan gitmezsen gerçekten sevinirim. Bildirimin tümünü açarsan da 6 gün zaten uzun videolar geliyor. Bir de üzerine sadece bir gün dinleniyorum. Öyle düşün. Bir de kısa videolar bazen de atıyorum. O yüzden kanal bayağı bir aktif. Bu modu gördüysen veya yeni izliyorsan beni, her şeyi kaçırma. Daha yarın bile mod gelecek yani bak.